Mesela örnek veriyorum, ben bakıyorum o ekosistem dediğimiz sisteme. Benim bu sisteme hiç faydam bulunmadığı halde o sistem bana hizmet ediyor. Bunun için ben baktığım zaman mesela kainata, ya diyorum ki her şey bana hizmet ediyor. Her şey benim için hareket ediyor. İşte ama benim hiçbir şeye faydam yok ve hiçbir şey benim e, benim bana ihtiyacı yok. Yani örnek veriyorum, bir inek atıyorum yani sana süt veriyor ama neden veriyor? Yani neden senin ihtiyacını karşılıyor? Bir ağaç sana meyve veriyor. Neden bu ihtiyacını karşılıyor?
İlk Homo sapiensler yaklaşık iki yüz elli üç yüz bin yıl önce Kuzey Afrika'da ortaya çıkmıştır ve uzun süre avcı toplayıcı bir yaşam sürmüştür. Tarım devrimiyle birlikte insanlar yerleşik hayata geçti ve hayvanları da evcilleştirmeye başladı ki bu da on on beş bin yıl öncesine dayanır. Şimdi bir çizgi düşünelim. Bu ilk Homo sapienslerden günümüze kadar gelen süreç ve bu sürecin sadece şu kısmında hayvanlar evcilleştirilip kullanılıyor. Yani genel insanlık tarihinin yüzde doksanından daha uzun bir döneminde aslında hayvancılık diye bir şey yoktu. Tarihin büyük kısmında hayvanlar bizim için değil, kendi yaşamları için vardı. Ağaç tohumlarını yaymak için meyve üretir. İnsan meyve yediği için değil, meyve insanlar tarafından yenilebilir olduğu için insanlar o meyveleri seçmiştir ve hatta daha fazla üretmesi için onları yapay seçilimle geliştirmiştir. İnek sütü yavrusu için üretir. Biz sütün yapısını öğrendik ve tarım devriminden sonra bu sütü kendimiz için kullanmaya başladık. Üstelik bazı insanlar laktoz intoleranslıdır. Yani onların süt içmesi şişkinlik ve karın ağrısı gibi sorunlara neden olur.